Şimdi bu İstanbul Sözleşmesi Avrupa Konseyi tarafından hazırlanan bir sözleşme. Bu sözleşmeyi 2011 yılında sözleşme hazırlanmış, imzaya açılmış ve şu an 40'tan fazla ülke bu sözleşmeyi imzalamış. Yani bu uluslararası sözleşmelerde usul nedir? Ülkeler sözleşmeyi imzalıyor, sonra ülkelerin kendi millet meclisleri bu sözleşmeleri kabul edip onaylıyor ve sonrasında gerekirse buna uygun kanunlar çıkarılıyor. Burada da ülkeler kadına şiddetin önlenmesi ve cinsiyet ayrımcılığının önlenmesi konusunda taahhütlerde bulunuyorlar. Diyorlar ki biz kadına şiddeti şu şu şekilde kaldıracağız, azaltacağız ve cinsiyet ayrımcılığını kaldıracağız. Şimdi burada her iki yönden de hem kadına şiddet ve aile içi şiddet konusunda hem de cinsiyet ayrımcılığı meselesinde her ikisinde de Türkiye yani Türkiye toplumu, milletimiz büyük bir tuzağa çekilmiş ve bunun faydadan çok büyük zararları toplumun içinde ortaya çıkıyor ve toplumu dejenere ediyor, toplumu gerçekten bozuyor. Şimdi bizim toplumumuz nasıl bir toplum? Yani İslam medeniyeti, bizim medeniyetimiz, toplumumuz sorunları ve özellikle de aile içindeki sorunları uzlaşma yoluyla konuşarak, istişare ederek, bir araya gelerek şiddetten uzak bir şekilde çözen, bunu yol edinmiş, bunu yordam edinmiş, bunu ilke edinmiş bir toplum. Ama nedir? Batı toplumunun yapısı nasıldır? Hep ceza yoluyla sorunları çözme, insanları cezalandırarak, insanlara böyle uç noktalarda önlemler alarak uzlaşmadan uzak bir şekilde, yani yeri gelince para cezasıdır, yeri gelince diyelim evden uzaklaştırmadır, hapistir, bilmiyorum ve benzeri, hep ceza yoluyla insanları terbiye etmeye çalışan bir medeniyet var, bir anlayış var. Oysa bizim toplumumuz, medeniyetimiz hep şiddeti körükleyen değil, azaltan, uzlaşmazlıkları körükleyen, artıran değil, azaltan bir yapısı var. Bu mekanizmalar var. Ama nedir? Bunun tersine, medeniyetimizin tersine olan mekanizmalar öngörülmüş. Hem İstanbul Sözleşmesi'nde hem de buna dayalı olarak hemen 2011'de İstanbul Sözleşmesi imzalanmış. Hemen 2012'de de anında hemen 6284 sayılı kanun, ailenin korunması, şiddetin önlenmesine dair kanun çıkarılmış. Bir yıl sonra hemen ve her iki kanun, her iki şeyde İstanbul Sözleşmesi de bu 6284 sayılı yasa da hep aslında şiddeti önleyeyim derken şiddeti artıran bir mekanizma ortaya koyuyor. Nedir? Bir evin reisini düşün. Hiçbir delil olmadan kadın, eşi veya diyelim çocuğu, büyük çocuğu, kızı arayıp şiddet uyguluyor dediği andan itibaren o insanın kapı dışarı edilmesi, eve yaklaşmaması ve benzeri önlemler, evden uzaklaştırma ve benzeri önlemler alınıyor. Bu ne yapıyor aslında? Aile içi sorunları daha da artırıyor. Şiddete bu insanın meylini artırıyor. Sorunların çözümünü adeta imkansız hale getiriyor. Daha da ilerlediği zaman imkansız hale getiriyor ve boşanmaları artırıyor. Aile içi sorunları körüklüyor. Bu gerçekten yöntem değil yani. Bizim mesela temel yasamız olan Kur'an ne emrediyor? Aile içi sorunlarda öncelik hakemlerin, aileden olan hakemlerin sorunu bir araya iyi niyetle gelip çözmek için adımlar atması. Yani hani diyelim ki siz bunu beceremediniz, bari polisi değil en azından psikologları devreye sokun. Bu konuda uzman olan, aile konusunda uzman olan psikologları devreye sokun. Hele bir vatandaşı bir çağırın, deyin ki nedir ne değildir.
Ona yol yordam gösterin. Onun mesela sorunları ne dile getirmesine bir ortam hazırlayın. Yok. Anında polis devreye giriyor. Anında evden uzaklaştırmalar, anında diğer polisiye önlemler. Bu ne yapıyor? Aslında aileyi çökertiyor ve de işin en önemli kısmı da şudur. İyi niyet, yani kötü niyete, kötü niyetli kullanıma çok açık bir sistem var. Yeter ki bir kişi, ailede bir kişi kötü niyetli olsun veya eşlerden birinin akrabası kötü niyetli olsun, bu şeyleri devreye sokup sorunları içinden çıkılmaz hale getirebilir. Dolayısıyla ne yapıyor burada? Bu kanun ve düzenlemeler sorunu çözmekten çok sorunun kaynağı oluyor ve de daha da arttığı zaman toplumu bitiren bir duruma geliyor. Bunun için bu kanunların aslında bu toplumda yol açtığı sorunlar, travmalar, mağduriyetler için yani devletin ilgili birimleri iyi bir araştırma yapıp bunlardan geriye dönüşün sağlanmasını bir an önce sağlanması için adım atması şart. Gerçekten biz kendimiz avukat olarak denk geliyoruz, çok denk geliyoruz. İnsanlar çok çok mağdur oluyor. Ve kadınlar sorunları çözmekten çok bu mekanizmalara sığınıyorlar. Onlar da bunların bir çözüm olacağını sanıp adım atıyor veya birilerinin akıl vermesiyle, ama ne yapıyor? Sorunlar işin içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Aile bir araya gelemiyor sonrasında. Dolayısıyla işin bu aileyle ilgili kısmı böyle. İstanbul Sözleşmesi'nin cinsiyet ayrımcılığı meselesi üzerinden yaptığı mesela cinsel sapkınlık ve eşcinselliği meşrulaştırma, onlara alan açma, onları toplumda adeta böyle itibar sahibi yapma tarafı da ayrı bir mesele, büyük bir sıkıntı. İstanbul Sözleşmesi bu yönüyle anılması özellikle daha daha sıkıntı. Hele İstanbul adının bu şekilde cinsel sapkınlıkla, eşcinsel derneklerle yapılarla anılması, İstanbul kelimesinin bile anılması çok çok yazık yani. İstanbul gibi böyle İslam medeniyetinin simge bir yerinin bu şekil anılması çok yazık. Demek ki her devlet atacağı her adımda kılı kırk yarması lazım ki böyle şeylere meydan verilmesin. LGBT dernekleri İstanbul'u bir simge, İstanbul Sözleşmesi'ni ve İstanbul adını adeta bir simge haline getirmiş. Yazık yani, gerçekten çok yazık. Devlet yani Türkiye Cumhuriyeti burada benim bildiğim kadarıyla, kamuoyuna da yansıdığı kadarıyla hiçbir çekince koymamış. Ne cinsiyet ayrımcılığı meselesinde bu uluslararası sözleşmeye, ne de aileyle ilgili kısımlarda hiçbir çekince koymadan gözü kapalı bir şekilde imzalamış. Avrupa ülkelerinden imzalamayan ülkeler var. Bildiğim kadarıyla çekince koyan ülkeler var. Yani böyle bir anlayış olabilir mi? Muhafazakar bir iktidar var. Neyi imzaladığının farkına varmıyor mu? Ne yaptığının farkına varmıyor mu? Bu toplumun temeli aile değil mi? Aile bozulduğu andan itibaren bu toplumun ayakta kalması mümkün mü? Batı toplumlarında bile iktidarlar muhafazakar bir iktidar yeri gelince eşcinselliğe en güzel, en şiddetli bir şekilde karşı çıkabiliyor, çıkıyor. Bakın Batı toplumunda bizim toplumumuz açısından muhafazakar, ona göre çok çok daha fazla farklı bir şekilde davranması lazım. Çok daha basiretli bir şekilde hareket etmesi lazım. Yani eşcinsel derneklerin adeta oyuncağı haline gelebiliyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? İşin benim gördüğüm kadarıyla bu şeyi toplumu bu mecraya götüren en önemli sebep benim gördüğüm kadarıyla kamuoyunda aile içi şiddet diye haberlerin yapılması, bu haberlerin çok abartılması. Yani genelde de bakıyorum, görüyorum nedir?
Sabıkalı vatandaş, 10 olaydan belki 7'si 8'i sabıkalı insan eşine, çocuğuna, çevresine şiddet uyguluyor. Bu yönü hiç dikkate alınmadan haber büyütülüyor, büyütülüyor ve binlerce vukuat içinden sadece tabi basın bunu kolay bir haber yapma yöntemi olarak görmüş yani. Bu öne çıkarılıyor. Kamuoyunun, yani bu medyanın bu baskısı üzerinden hükümet gidiyor böyle kanunlara, böyle anlaşmalara imza atıyor. Yani toplumu yönlendiren, hükümeti yönlendiren bu şekilde art niyetli medya kuruluşları veya Batı toplumunun güdümündeki medya kuruluşları. Böyle haberler şişiriliyor, öne çıkarılıyor. Adeta toplumda bu çok çok yaygınmış gibi böyle durumlar. Sıradanmış. Ailelerde bunlar sürekli olan şeyler, çok böyle yaygın olan şeylermiş gibi gösterilip buradan toplumlar tuzaklara çekiliyor, anlaşmalar imzalanmaya mecbur bırakılıyor adeta. Kanunlar böyle toplumu bitiren, ailenin korunması adı altında ama aileyi bitiren kanunların yapılması mecburiyeti hissediliyor. Değil yani siz medyanın yönlendirmesiyle hareket ederseniz yani bir sağlıklı bir toplum oluşturamazsınız. Sağlıklı bir iktidar olmaz, sağlıklı bir yönetim olmaz. Mümkün değil. Burada o tuzaklara gelinmemesi lazım. O açıdan yani bu kanunların, bu sözleşmelerin gözden geçirilmesi, düzeltilmesi lazım. Faydadan çok zararları var. Bir an önce el atılıp bir şeyler yapılması lazım. Toplum bu konuda çok fazla hassas, çok fazla şikayetler geliyor. Büyük sıkıntılar var. Gerçekten büyük sıkıntılar. Böyle devam ederse çok farklı bir toplum olma yoluna doğru gideceğiz. Batı toplumlarını belki geçeceğiz. Buna bir an önce çözüm getirilmesi lazım. Uzlaşma kültürüne dayalı bir anlayış üzerinden sorunların çözülmesi ve buna göre kanunların buna göre dizayn edilmesi şart.